Ancak yine de sormadan edemeyeceğim. Almanya terörle mücadelede, ırkçı terörle mücadelede, hatta aşırı uçlarla mücadelede nereye araştırıyorsa işte o örgütün içine girip oradan muhbirlerle istihbarat işbirliğine geçiyor ve dolayısıyla da olayı takip altına alıyorlar. Bu konuda sizce devletle NSU, yani ırkçı katiller ne derece iç içe geçmişti? Bir tahmininiz var mı peki?
Bu konuda yani çok açık ve net bir şekilde zafiyet mesela Thüringen Verfassungsschutz'ta tespit edildi. Ve Thüringen Verfassungsschutz'un görevlendirdiği V-Mann dediğimiz ve kişiler, yani iki tarafa da çalışan kişiler, bunların devletin olanaklarını kullanarak örneğin para yardımı, para desteği gibi olanaklarını kullanarak Nazi teşkilatlarını kurdukları, geliştirdikleri ve büyüttükleri tespit edildi. Örneğin Thüringer Heimatschutz grubu, yani bu üç katilin içinde militanlaştığı grubu kuran kişi V-Mann. Ve açıkça YouTube'da videoları da var. Söylediği şu: ben Verfassungsschutz'tan 50 bin marka ve 50 bin euroya yakın para aldım. Ve bu parayı teşkilatı kurmak için kullandım. Yani Heimatschutz'u kurmak için kullandım diyor ve bu anlamda yani Devlet İstihbarat Teşkilatı bir Nazi örgütünün kurulması, yapılanmasında katkı sağlamış bulunuyor. Ve burada yani Thüringen'de çıkarılan sonuçlar itibariyle Verfassungsschutz komple yenilendi. Ve hatta yani ben Thüringen'deki bu yeni yapılanmanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Toplumu bilgilendirme konusunu ağırlıkla bilimsel çalışmalar sonucunda elde edilen bilgilerin topluma aktarılması olarak algılıyor. Ve sağ teröre karşı önlemlerde artık önemli siyasi yapılara, meclise, parlamentoya, hükümete sağlıklı bilgilendirmeler yapıyor. Yani ben bunun aslında Almanya'daki diğer eyaletlerde de örnek alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle Verfassungsschutz'un yapılanmasının gerçekten yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Alman İstihbarat Örgütü'nün araştırmalarında nereye kadar ileri gidebileceği konusu aslında tartışma konusu. Çünkü insan hayatına mal olmaması gerekiyor. 10 kişinin ölümüne yol açmaması gerekiyor. Bu tarz araştırmalarda muhbirlerin nereye kadar gideceği konusunu gerçekten yeniden gözden geçirmek gerekecek. Ama Bavyera'ya dönersek tekrar son olarak Bavyera hükümetinin NSU dosyalarının korunmasını korunmasına ilişkin, değil mi, bir kaldırma planı olduğundan söz ediyorsunuz ve bunu da protesto ettiniz Yeşiller olarak. Ne demek o korumanın kaldırılması ne anlama geliyor dosyalardan?
Şimdi normalde Almanya'da bilgiler, yani devletin elindeki güvenlik teşkilatındaki kişiye ait bilgiler belirli dönemler sonra silinmek zorunda. Yani özellikle 5 senelik bir süreç vardır burada. Onun yani bu süreçte tekrar kontrolden geçirilmesi ve silinmesi gerekiyor. Yani bu yasal bir durum ve doğru bir olaydır. Çünkü insanları ömür boyu yaptıkları bir hata yüzünden töhmet altında bırakmak yani demokratik bir devlet kuralı içerisinde olmaması gerekir. Ancak NSU konusunda durum tam olarak aydınlığa kavuşmuş olmaması, yani toplumsal adalet duygusunun tam olarak yerine gelmiş olmamasından dolayı ve birçok daha ilişkiler ağının canlı olabilme ihtimalinin çok yüksek olmasından dolayı bu konuda aydınlatma çalışmalarının uzun süre devam etmesi gerekiyor. Ve bu konuda işte Bavyera'da biz şu anda 9 sene sonra yeniden bir Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını tartışıyoruz ve kurulma ihtimali de var önümüzdeki süreçte. Ve bu nedenle bu bilgilerin bu meclis komisyonlarının sağlıklı bilgilendirilmesi için korunması gerekiyor. Çünkü parlamenterler oradan alacakları bilgiler üzerine öneriler yapabilecekler, çözümler sunabilecekler. Ve bu nedenle Lösch moratorium dediğimiz silmenin korunması, daha doğrusu silmenin yapılmaması ve bilgilerin korunması kararı şu anda İçişleri Bakanlığı tarafından gözden geçiriliyor. Acaba bu bilgileri korumaya devam etsek mi yoksa silmemiz mi gerekiyor diye. Bunu biz rastlantı icabı duyduk ve normalde 3 aydır sivil inisiyatiflerin ikinci bir meclis araştırma kurulması Bavyera'da için imza topladıkları biliniyor. Gazeteler tarafından bu konuda geniş bilgi verildi. Ve bu konuda hükümetin bu dönemde böyle bir şeyi gündeme sokması hemen toplumda ne oluyor? Yeni bir dosya yok etme sürecini mi yaşıyoruz NSU'da gibi tepkilere yol açtı ve haklı bir tepki de. Gerçekten şu anda böyle bir çaba varsa eğer ikinci Meclis Araştırma Komisyonu gibi bir girişim çabası, bu nedenle bu bilgilerin korunması gerekiyor. Yani silinmemesi gerekiyor ve bu nedenle biz hemen parlamentoda devreye girdik ve acil önerge verdik. Bu bilgilerin korunmasının devam etmesi, bu sürecin en azından bu önümüzdeki 3 senelik meclis görev süresi boyunca bu bilgilerin korunmaya devam edilmesini yönünde başvuruda bulunduk. Bu önümüzdeki haftalarda, yani yeni yılda özellikle Ocak ayında bu konuda karar verilecek.
Evet, NSU davası zaten imha edilen kanıtlarla da çok gündeme gelmişti. Umarız aynı skandallara Bavyera imza atmaz ve Meclis Araştırma Komisyonu'nun kurulup kurulmayacağı da kaderi belli olmadan dosyaların silinmesi gerçekten çok ciddi sorunlara da yol açacaktır. Alman kamuoyu, Türk kamuoyu sizce olayın yeterince peşinde mi? Onu da öğrenmek isteriz. Hafızalarda canlılığını koruyor mu? Olayın üstünden 20 sene geçti.
Yani şu anda mesela özellikle bu Lösch Moratorium'un gündeme gelmesiyle basının gösterdiği ilgi ve yeni bir meclis araştırma komisyonu kurulması imzalarına gösterilen destek kamuoyunda daha hale bu konuda büyük bir hassasiyetin olduğunu gösteriyor. Geçen sene veya bu önümüzdeki sene Münih'te yapılan saldırı, Habil Kılıç'ın öldürülmesinin 20. yılını yaşayacağız.
Evet.
Ve bu konuda her öldürme olayının yıl dönümünde, yani 5 sefer Bavyera'da bu anma senede yapılıyor. Çünkü 5 kişi öldürülmüştü değişik yerlerde, değişik tarihlerde. Ve bu etkinliklerde sürekli bunlar gündeme geliyor ve tekrar hatırlatılıyor. Yani o anlamda bu yani hassasiyet var, yoğun. Bu kadar üzerinden yıl geçmesine rağmen bu çalışmalar devam etmek zorunda ta adalet duygusuna varana kadar.
Belli ki Bavyera'da sizin de girişimlerinizle verdiğiniz o 3 önergeyle kamuoyunun gözleri, projektörler elbette Bavyera'da olacak. Eğer mecliste araştırma komisyonu da kurulursa sizlerden umarız o aydınlatma yolunda, dosyayı aydınlatma yolunda gereken somut bilgileri alabiliriz bizler de. Bir kez daha umut ediyoruz NSU dosyasının aydınlatılması için girişimlerinizden dolayı sizleri de kutluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Cemal Bozoğlu katkılarınız için programa.
Beni de yayın aldığınız için ben de teşekkür ederim. Yani beraber sürdürüyoruz bu çalışmayı. Bu anlamda basının iyi göstermesi, bunu haberleştirmesi, insanları yeniden bilgilendirmesi bize çok büyük katkı sağlıyor. Sizin çabalarınızdan dolayı da ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.